İyi hafta sonları. Bu haftaki konumuz adını çok sık duyduğumuz varikosel ve erkek üreme sistemi enfeksiyonları.
Tabii ki bunların erkek kısırlığıyla ilişkisini konuşacağız.
Hadi başlayalım o zaman. Merhabalar. Bu haftaki konumuz varikosel ve erkek üreme sistemi enfeksiyonları. Konuğumuz ise Doktor Tansel Kaplancan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Varikosel'den bahsedelim öncelikle. Varikosel nedir?
Varikosel bizim aslında erkekler olarak çok sık başımıza gelen, toplumda çok sık gözüken, yaklaşık erkeklerde %15 görülme sıklığı olan bir testis toplar damar dönüş bozukluğu hastalığı. Aslında ayaktaki varislerimizle benzer bir mekanizmayla olan bir hastalık.
Onu söyleyecektim. Evet.
Burada önemli olan tabii bu hastalık sonrasında ortaya çıkan ağrının bize uyarması veya evlendikten sonra çiftlerde çocuk olmamasından sonra bu hastalığın tanısının konulması.
Her yaşta olabiliyor mu peki? 15 yaşında bir genç çocukta da olabilir mi bu?
Adolesan varikosel dediğimiz grup, ergenlik varikoseli var ki bunlarda çok farklı durum.
Ergenlik döneminde.
Çünkü risk alamıyorsunuz. Ağrı var yok çok değerlendirmeniz önemli değil. Adolesan varikoselde ileri dönem riskini almamak adına hastaları opere etmeniz, ameliyat etmeniz en doğrusu. Çünkü uzun bir yaşam ve uzun bir yaşamda da oluşabilecek riskler var. O nedenle yaş grubu olarak tabii ki önemli varikosel ama 65 yaşında çok ağrısı olan varikoselli bir hastaya da ameliyat yapabilirsiniz.
Evet.
Ama burada önemli olan çocuğu olmayan grupta varikosel varsa burada her hasta ameliyat edilmeli değil. Etmemeniz gereken durumlar var. Etmeniz gereken durumlar var. Yani burada hastayı seçmelisiniz. O yüzden varikosel dediğimizde ısı artışı oluyor. Bu ısı artışı ile beraber serbest oksijen radikallerinin artışı spermlerde özellikle hareket zafiyeti yaratıyor.
Burada bir gireyim. Normalde insan vücudunun sıcaklığı 37 derece, testislerde 35 derecede bulunuyorlar. Genişlemiş toplar damarlar orada sıcaklık artışına sebebiyet veriyor ve sonra sizin dediğiniz mekanizmalar başlıyor.
Şöyle atar damarla gelen temiz kan, toplar damarla giden kirli kan. Tam tabiriyle anlattığımızda burada toplar damarla giden kirli kan dönüş bozukluğu olduğu zaman orada biriken oksijen metabolitleri ısı artışı yaratıyor. Yine sperm DNA hasarı yaratıyor. Spermin sitoplazmasında bu hasarı yaratıyor. Ve bununla birlikte apoptozis dediğimiz bir durum var. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman direkt olarak spermlerde hareket zafiyeti, zamanla şekil bozukluğu, yine zamanla sayı azlığını görebiliyorsunuz.
Sayıda az. Önce hareket bozuluyor.
Ki bu evli çiftlerde çocuk olmayan grupta Erkek faktörü %40 varikosel sebepli. Az da değil. %40 evet. Çok büyük bir rakam. O nedenle ama bu her varikosel ameliyat edilir mi etmeyelim mi çok tartışmalı bir konu.
Kısırlıkla başvuranlarda ameliyat sonrası kendiliğinden gebelik olma olasılığı var mı?
Şöyle, her varikoselli çocuğu olmayan hastayı ameliyat etmek doğru mu değil mi? Bu tartışma konusu. Bunu kişiye özel, hastanın durumuna özel bir planlama yapmak zorundasınız. Ama yapılan çalışmalarda bizim kendi hastalarımızdan da örnek olarak verdiğimizde varikosel ameliyatını yaptığımız zaman iyi seçilmiş gruplarda 3'te 1 spontan gebelik görüyoruz. Yani tüp bebek denemesi yapmış olduğu grupla bile biz 3'te 1 spontan gebelik görebiliyoruz.
Olsa bile.
%73'e kadar iyileşme belirten çalışmalar var sperm değerlerinde. Ama yani her çocuğu olmayan 2-3 tüp bebek denemesi yapmış hastanın eşinde varikosel saptadığınız zaman ameliyatı yaptığınızda normal gebelik olacak diye bir kural yok. O hastaya göre seçmeniz lazım. Ama sperm değerlerinde iyileşmeyi yakalayabilirsiniz. İyileşmeyi yakaladıktan sonra belki yine hastayı tüp bebek denemeleri için yönlendirebilirsiniz. O şekilde bir hastaya yol çizebilirsiniz.
Ameliyatın etkinliği ya da başarısı hemen kendini gösteriyor mu?
Şöyle, eğer siz mikrocerrahi yöntemle mikroskop altında tecrübeli olarak bu işi yapıyorsanız siz bu ameliyatın başarısını 3 aydan sonraki sperm testlerinde, ki biz her 3 ayda bir sperm testi isteriz. Genelde yapılan yine çalışmalarda 6-9. Ayda en yüksek değerlere saptıyoruz. Sperm parametrelerinde hareket artışı, <clears throat> şekil düzelmesi, sayı artışı. Yani en çok 6-9.
Ve doğal gebelik eğer beklentimiz varsa da en çok o aylarda saptanıyor.
Ayda. Yani ameliyat sonrası biz hastalara şunu özellikle söylüyorum. Ben kendi adıma söyleyeyim. Bir yıl bekleme istiyorum hastalarımdan. Çünkü bazen hastalar bir an önce çocuk sahibi olmak istiyorlar. İşte seçilecek hasta grubu dediğim kısım bu. Çocuk bir an önce olsun diye gelen bir çifte siz varikosel ameliyatı yapıp onu bir yıl ertelemiş oluyorsunuz. O yüzden hastalarla konuşarak bu kararı varmalısınız. Kişiye özel tedaviyi varikoselde yapmak zorundasınız.
Kadın nedenli faktörlerde de bazen bir yıl beklemek oldukça büyük gecikmelere yol açabiliyor.
Tabii ki eşine ait yumurta ile ilgili düşük over rezervi benzeri sorunlar vardır veya yaş faktörü vardır. Ondan dolayı belki eşini jinekoloji veya tüp ekipleri bekletmek istemiyordur. Siz ısrarla ameliyat yapmak durumuna girdiğiniz zaman bir yıllık süre çok uzun gelebilir.
Peki ameliyatı yaptınız, beklemek istemiyorlar. O ameliyat sonucunda az da olsa bir düzelme saptadığınız zaman bu tüp bebek tedavisinde de oranlarda bir artışa neden oluyor mu?
Tabii ki mükerrer defalar tüp bebek denemesi yapmış hastalarda Siz DNA hasar testlerini, FISH testlerini, anaploidiyi incelediğinizde ve bunlarla ilgili bir takım bozukluklar ortaya koyduğunuz zaman varikosel en sık DNA hasarı yapan hastalık. O nedenle siz bunu engellediğiniz zaman, yani DNA hasarını çözdüğünüz zaman sonuçta serbest oksijen radikallerindeki artışı engellemiş, antioksidan mekanizmayı çalıştırmış oluyorsunuz ve bu yöntemle de sizin sperm değerlerinizdeki hareket artışı zamanla tüp bebeğe de yardımcı oluyor. Yani daha iyi spermlerle, daha iyi hareketli spermlerle hasta tüp bebek denediği zaman bu sefer muvaffak oluyor. 4-5 deneme yapmış, negatif olmuş hasta. Varikosel ameliyatından sonraki süreçteki 3. 4. 5. 6. aydaki değerlere kavuştuğu zaman da bu sefer daha iyi sonuçlar alıp gebelikler görülmekte.
Peki diyelim ki sperm testi yaptık ve hiç sperm yok. Ve varikoseli var aynı zamanda. Varikosel ameliyatı yapmak yarar sağlar mı?
Şimdi hiç sperm yok dediğimiz zaman aspermi veya azospermi. Azospermi grubunda bundan 10 yıl evvel kendi adıma da söyleyeyim. Azospermi hastaları varikoselli olduğu zaman çok bizim için önemli değildi. Çünkü varikosel değildir bunun sebebi diyorduk. Ve hormonal faktörler, genetik faktörler, obstrüksiyon kriterleri ve ona bağlı değerlendirme azospermiyi TESE, mikro-TESE, TESA, biyopsi tarzında geniş bir yelpaze tedavi etmeye çalışıyorduk ve testis spermini kullanıyorduk. Fakat son zamanlardaki çalışmalarda şöyle bir sonuçlar var. Azospermi hastasında biyopsi yapılmış, biyopsileri Sertoli cell only, yani tam olarak hiç germ hücresi yok, seri yok.
Yani sperm üretimine dair ilkokul mezunu, ortaokul mezunu, lise mezunu spermlere dair hiçbir bulgu yok.
Hiçbir gelişim yok, matürasyon yok.
Evet.
Olan hastaların varikosel ameliyatını yapmışlar, varikoselli bu hastalar. Daha sonra bakmışlar ki matürasyon olmaya, hiç spermi seride gelişim olmaya başlamışlar.
O seride gelişim olmaya başlamış.
Hatta normal sperm çıkışı görmüşler. Fakat bu çalışmalarda bir takım sıkıntılar var. Çünkü siz biyopsi aldığınız yerlerde Sertoli cell only olabilir ama diğer bölgelerde fokal spermatogenez olur. Yani bir takım üretim bölgeleri olabilir.
Testisi 3 boyutlu olarak düşündüğünüz zaman bazı noktalarında sperm üretiliyor olabilir ve siz buna denk gelmeyebilirsiniz biyopsi alırken.
Evet. O şekilde olduğundan dolayı aslında çalışmanız da yanlış yönlenmiş olur, yanlış yönlendirilmiş olur. O yüzden bu çalışmalar çok komplike. Herkes kesin bir takım kararlar veremiyor. Ama şu var, hastayı seçerseniz azospermi hastasında hastayı seçtiğiniz zaman varikosel ameliyatının faydası olan gruplar var. Hasta seçmek ne demek? Genetik bozukluğu olan bir hastanın varikosel ameliyatını yapmanız çok da fayda etmeyecektir.
Ama genetik bozukluğu yok, hormon bozukluğu yok veya çok az. Hastanın elle tutulur bulunan bir sorun yok veya inmemiş testisi yok. Bu durumda hastanın varikosel ameliyatını yapmanız size fayda sağlayabilir. Testis matürasyonunda bir artış olabilir. Olduğu zaman da siz mikrotese, tese yöntemlerinde sperm bulma şansınız artabilir. Bu şekilde çalışmalar var. Yaptığımız hastalar da var. Aldığımız başarılı sonuçlar da var. Fakat ısrarla şunun üzerine basarak söyleyeceğim. Azospermi hastası, varikoseli var, hadi ameliyat yapalım, bu yanlış. Hastayı seçmek lazım.
Yeri gelmişken inmemiş testisler de özellikle hiç ameliyat olmamışsa ya da çok geç yaşta yapılmışsa ameliyatları erkek kısırlığının önemli bir nedeni. Nasıl görülüyor, nasıl tanı konuluyor, ne zaman müdahale etmek lazım çocuklarda özellikle?
Özellikle çocukların, burada çocuk doktorlarına da aslında bir mesaj verelim. Ailelere de mesaj verelim. Çocuklarımızın, erkek çocuklarımızın testislerinde, torbaların içinde testislerin olduğunun, var olduğunu görmemiz, mümkünse muayenesini bizim yapmamız lazım. Veya çocuk doktorları bunu yaptığı zaman muayenelerine, rutin gittikleri zaman muayenelerde bunun kontrollerinde bir sorun olduğu zaman bize iletmeleri lazım üroloji bölümüne. Çünkü inmemiş testiste artık ameliyat yaşı 2 yaşın da altına geldi. Çünkü her geçen yıl inguinal bölge, yani kasık bölgesinde biriken veya oraya inip çıkan,
İnmemiş testis nedir, nereden nereye inecek onu da bir anlatır mısınız?
yani normalde bizim intrauterin hayatımızda, yani rahmindeyken böbrek yatağı bölgesinden testise, torbaya kadar inen bir süreç var burada.
Anne rahmindeyken biz, evet,
Bu kanal boyunca giden, kanallardan geçerek o testisin birlikte olduğu kordonlarla beraber indiği bir süreç var.
torbasına inen, evet.
O süreçte kasık bölgesinde takılabilir, kordonlar kısa kalabilir, yapışıklık olabilir, hormonal bozukluğa bağlı olarak inmesinde sorun olabilir. Zaten bu durumlarda inmemiş testis olabilir, gliding testis dediğimiz olabilir, mobil testis olabilir. Ya bir takım sorunlar oluyor. Bu sorunların sonucunda testis eğer torbada değilse bir veya ikisi, bu bize kısırlık olarak karşımıza çıkıyor. Erken dönem ameliyat yapmak lazım.
Kısırlık dışında başka riskler var mı?
Özellikle şu var. İnmemiş testis grubunda ameliyatını yaptınız. 2 yaşında, 1 yaşında doğru zamanda. İlerlediği zaman da bu çocuklar evlendiğinde bile üçte biri yine sperm sorunlarıyla boğuşuyor. Yani yine kısırlıkla boğuşuyorlar. Yani buradaki mekanizma aslında intrauterin hayattan başlıyor. O doğumsal süreçten itibaren gelen bir süreç. Burada inmemiş testiste olmaması gereken bir yerde bir şeyin olmasından dolayı, yani kasık bölgesinde testis kalıyorsa bunun tümörleşme, kanserleşme riski var ki 3 kat yüksek.
Biz özellikle ben hastalarıma söylüyorum, 35 yaşına kadar bu risk sürüyor. Yani 12 yaşında ameliyat olmuş, 4 yaşında ameliyat olmuş, testisler torbaya indirilmiş kasık bölgesinden risk bitmiyor tümör için. Her yıl o tümör markerlarını 35 yaşına kadar en az düzenli olarak kontrol ettirmeliler ve her yıl ultrasonla testiste bir değişim var mı yok mu inse dahi kontrolünü yapmaları lazım.
Bununla ilgili şöyle bir anekdotum var. Askerliğimi yaparken pek çok inmemiş testis vakasını ürolog asker arkadaşım görürdü ve maalesef ilk kez orada tanı konurdu. Bir kısmını almak zorunda kalmışlardı o testislerin.
Yani orşektomi yapmak her zaman doğru olmayabilir. Doğru olan zamanlar da var. Yani testisin alınmasını.
Evet.
Ama en doğrusu indirmek için de tecrübeli olmak lazım. Çünkü o indirme ameliyatları gerçekten çok zor. Tam inmeyebiliyor. O nedenle inmediği zaman mükerrer defalar ameliyat olmak zorunda kalınabiliyor.
O zaman yeni doğan erkek bebeklerin mutlaka her iki testisin inmiş olduğundan emin olmamız gerekiyor.
Emin olmamız gerekiyor. Düzenli muayenelerde de hem ailelere hem çocuk doktorlarına da bir hani mesaj olarak verelim. Onların kontrolünün yapılması lazım ve inip çıkan testis de bizim için sıkıntılıdır. Bir gördü, bir görmedi, bir gördü, bir görmedi, bu sorun. O da uyarılmalı mutlaka aileler tarafından.
Peki biraz da erkek üreme sistemi enfeksiyonlarından bahsedelim. Bu enfeksiyonlar her zaman belirti verir mi? Kısırlığa yol açar mı?
İnfeksiyonlar dediğimiz zaman çok geniş bir yelpaze. Bu yelpazede biz hani toplum olarak en sık gördüğümüz tablo idrar yolu infeksiyonları. Oradan devam ettiğimizde prostat iltihapları ve devam ettiğimizde cinsel yolla bulaşan hastalıklar. O hastalıklar içinde bir açmak gerekirse işte halk arası bel soğukluğu dediğimiz gonorya veya üreoplazma, mikoplazma, trikomonas gibi bir takım mikropların ve bakterilerin yarattığı bir infeksiyonlar grubu var. Prostat iltihabı dediğimiz abakteriyel veya bakteriyel prostatit dediğimiz mikroplu mikropsuz prostat hastalıkları var. İdrar yolu infeksiyonları var. Kronik sistitler var. Bunların hepsi lökosit yani infeksiyon hücresi, iltihap hücresini o bölgede barındırdığından dolayı ve lökositler de özellikle sperm
Lökositler bizim savunma mekanizmamız aslında, o enfeksiyonla mücadele eden vücudumuzun savunma hücreleri.
mücadele ederler fakat ettikleri kadar da artmaya başladıkları zaman lokalize bölgede bu sefer bize DNA hasarı olarak karşımıza çıkıyor. Antioksidan mekanizma bozulduğu için de biz spermde zafiyetler, özellikle hareketle ilgili ve şekille ilgili bozuklukları görmekteyiz ama sadece bir infeksiyon geçirmiş bir hastada da bunları söylemek zor. Bu işin kronikleşmiş olması lazım. 6 ayın üzerinde infeksiyonların tekrarlamış olması veya 6 ayı geçen sürelerle olması lazım ki bu bölgede ciddi infeksiyonlar yaratsın veya tüberküloz gibi sistemik hastalık olması lazım ki orada yapışıklıklar veya buradaki lökosit harabiyetinin yarattığı sperm bozukluklarıyla bu şeyler olabilir. O yüzden infeksiyonlar biraz geniş yelpaze.
Bu geniş yelpaze tedavi de tabii semptomatik olduğu için, yani siz hangi bulguyu buluyorsanız, hangi mikrobu buluyorsunuz ona göre tedavi etmeniz lazım. Fakat bizim en zorlandığımız grup kronik vakalar. Kronik prostatit ve kronik üriner infeksiyon veya kronik cinsel hastalıkla bulaşan grubu, o bizim için çok büyük sorun.
Neden tedavileri zor?
Tedavileri şöyle zor. Bir kere var olan bölge bizim için zor bir bölge. Yani spermin, idrarın hepsinin böyle bileşkesi olan bir bölge olduğu için bizim için dışarıdaki bir tedavi yapmak dış bölgemizde, vücudumuzdakiyle içeride en zor bölgedeki tedavi yapmak çok zor. En az 3 haftadan başlıyor tedaviler.
Evet.
Benim 6 ay uğraştığım hastalar var tedavi edebilmek için. O nedenle çok zor grup ve bu grubun sonrasında da tedaviyi iyi yapmadığınız zaman da infertilite, kısırlık grubunda eşe de geçişlerden dolayı bir takım sorunlar olmaya başlıyor. Yani tek erkeği ilgilendiren değil, bayanlara da bu sefer enfeksiyonlar geçtiğinden dolayı oradaki bir takım sorunları da yaşayabiliyorsunuz.
Hatta bazen biz kadınlarda enfeksiyonu tespit edip eşleri de sizlere yönlendirdiğimiz oluyor.
Evet, işte o biz eş faktöründen enfeksiyon olduğundan dolayı erkeklerin muayenesini yaptığımızda bir takım enfeksiyonlar saptamaktayız. Bunlar için kültür ekimleri yapmaktayız ve mikrobun adını koyalım ki beraber eş tedavisi yapalım diye. Çünkü bunları yapmadığımız zaman ileride bize hastalar sperm azlığı veya tekrarlayan düşükler, tüp bebek denemelerinde de bir takım sorunlarla gelebiliyor. O yüzden bizim bu incelemeleri ve tedavileri doğru yapmamız lazım.
Peki bir erkek geldi, sperm analizini yaptık, iltihap hücrelerinin yüksek olduğunu gördük. Herhangi bir tedavi yapmaksızın tüp bebek tedavisi uygularsak sonuçlara etkisi nasıl oluyor?
Eğer sperm değerlerinde lökosit, infeksiyon hücresi dediğimiz, iltihap hücresi dediğimiz şey fazlaysa ki en son incelemelerde 1 milyon ve üzeri olarak kabul ediliyor. 2 milyon diyen gruplar da var ama 1 milyonun üzerini kabul edelim. O zaman mutlaka sperm kültürü yaptırmalısınız. Yani neden infeksiyon var? Sebebi ne? Mikrobik mi yoksa non mikrobik mi? Prostatte mi bağlı, <clears throat> abakteriyel mi, bakteriyel mi? Bunun ayrımını yapmanız lazım. Bunun ayrımını yapmadığınız zaman siz bu var olan spermdeki infeksiyonu eşine de bulaştırma ihtimalinle beraber yoruluyorsunuz. O yüzden tedaviyi yapmak için önce adını koymanız lazım sperm kültüründe mikrobun. Bulamadınız, o zaman lökosite yönelik tedavi yapmanız lazım ve tedavileri de yine anlattığım şekilde bir hafta, 2 hafta, 3 hafta sürebilen hastalar var. Ve mutlaka tüp bebek denemelerinde de eğer lökosit saptadıysanız veya şüpheniz varsa mutlaka o deneme süresince, hazırlık süresince en az 10 gün, belki öncesinden başlayarak, bir hafta 10 gün öncesinden başlayarak O antibiyotik tedavisinde iltihap kurtarıcı tedavi hastaya vermeniz lazım.
Aksi takdirde DNA hasarı yüksek olan spermlerle bir işleme girmiş oluyorsunuz ve bunun sonuçlarını, olumsuz sonuçlarını yaşıyorsunuz.
Hem o hem de infektif olan spermlerle bu işe girmiş olabilirsiniz. O yüzden mutlaka hani tüp bebek denemelerinde sperm testine bakıldığında orada lökosit oranında bir artma olursa mutlaka bir ürolog tarafından görülüp bir tedavi planı yapılmalı ve incelemeler yapılmalı, gerekirse işlem iptal edilmeli.
Evet.
Yani bu devam etmemeli.
Bu kullanılan antibiyotiklerin oluşan embriyoya bir zararı var mı? Yani enfeksiyon tedavisinden sonra belli bir süre beklenip ondan sonra mı tüp bebek tedavisine başlanmalı?
Siz eğer orada uzun dönem bir tedavi yapıyorsanız, farz et ki 6 ay bir tedavi yapıyorsanız, bu 6 ay tedavinin tabii vücutta birikimi olacaktır. O birikimden dolayı en az 1-2 ay beklemek gerekir. Ve bu 2 ay sürecinde de sizin mutlaka sperm testlerinde veya idrar testlerinde yine bu iltihabın sürüp sürmediğini kontrol etmeniz lazım. Çünkü antibiyotiksiz bir dönem geçireceksiniz. Veya antibiyotik baskısı altında girmeniz lazım. O zaman da fetüsü koruyacak antibiyotikleri kullanmayı tercih etmeniz gerekiyor. O embriyoya zarar vermesin diye.
Yani gebe bir kadına verebildiğimiz antibiyotikleri kullanmak gerekiyor.
Aynen.
Biraz daha genele kayalım. Birkaç kez test yapmışız, sperm analizi. Sayı, hareket, şekil bozukluğu var. Ve herhangi bir tedavi denenmemiş henüz. Ne önerirsiniz bu çiftlerde?
Şimdi spermde eğer hareket zafiyeti veya şekil bozukluğu ya da sayı azlığı varsa öncelikle sebebini bulmak lazım. Bu sebep yine konunun başında anlattığım gibi erkeklerde en sık görülen sebep yaklaşık %40'la, çocuğu olmayan grup için konuşuyorum, varikosel. O zaman varikosel değerlendirmesine girersiniz. Ultrasonunu yaptırırsınız. Doppler ultrasonla ven çapları ölçülür. Reflü kaçak var mı yok mu? Kirli kan akımının tahliyesinde sorun var mı yok mu? Ona bakılır. Oradan ayrıca hormon testlerini yapmak zorundasınız. FSH, LH, prolaktin, E2, testosteron gibi geniş kapsamlı bir hormon değerlendirmesi yapmanız gerekebilir. Fizik muayene zaten burada çok önemli. Artı genetik incelemeleri yapmanız lazım. Genetik incelemelerde bazen mikrodelesyonlara da veya translokasyonları da ortaya çıkarmak zorunda kalabiliyoruz. O yüzden çok geniş bir yelpaze var. Yani hem fizik muayene hem laboratuvar bizi ve görüntüleme yöntemleri biz de beraber hareket etmeliyiz bu hastalarda.
Hastaya göre karar vermeliyiz sonuç olarak da.
Doğru.
Sperm oluşumunu ve kalitesini etkileyen varikosel, enfeksiyonlar, hormonal durumlar, genetik durumlarla ilgili çok detaylı bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, çiftimizi değerlendirdik, sorunu saptadık, yumurtalar oluştu, toplandı, embriyo oluştu. Şimdi transfere geldi zaman. Bize biraz embriyo transferinden bahseder misin?
Embriyo transferi bizim Dünya Kupası finalinde penaltıyı atmamız gibi çok önemli bir aşama. O kadar önemli ki eğer usulünce gerçekleşmezse işlem, başlangıçta yaşadığınız başarılar, oluşturduğunuz çok güzel embriyolar, hazırladığınız çok güzel hazırlanmış rahim gereken performansı sergileyemiyor.
Nasıl yapılıyor bu işlem?
Aslında çok zor bir işlem değil. 5 dakika 10 dakika arasında süren bir işlem. Anestezi gerektirmiyor. Hastalarımızın çoğunun sorduğunun aksine ağrılı bir işlem değil. Pek çok kadın smear testi aldırmıştır jinekolojik muayene esnasında. Buna benzer bir şekilde yapılıyor. Bize yardımcı olan bir hemşiremiz oluyor. Ultrasonla kılavuzluk ediyor. Ultrason karından yapılıyor. Küçük bir hazırlığı var hastalar açısından.
Nedir bu? Yani özel bir hazırlık mı yoksa basit bir şey mi?
Basit bir şey. Ya öncelikle açlık tokluk fark etmiyor. Böyle bir işlem değil. Biraz idrara sıkışık olmaları gerekiyor. Çünkü kadınların çoğundaki anatomik yapı uterusun önünde duran mesanenin üzerine bükülmüş olduğu şeklindedir. İdrar torbasının birazcık büyümüş olması buradaki açılanmayı, kıvrılmayı azalttığı için işlemi bizim açımızdan daha az travmatik ve kolay hale getiriyor. Hafif bir sıkışıklık istiyoruz ama aşırı sıkışıklık da istemiyoruz. Bu çünkü hastanın tamamen oraya konsantre olması, hatta acı duymasıyla ilişkili oluyor. Bu işlemin çok rahat koşullarda hastamız açısından da konforlu bir şekilde yapılması lazım.
Peki öncesinde transfer için bir prova yapmak gerekir mi?
Haklısınız. Belli ekoller öncesinde içinde embriyo olmayan bir transfer kateteriyle transfer provasını yapıyorlar. Halen de yapmaya devam eden ekoller var. Tabii ki bu hazırlanmış bir rahimde değil, tedavi öncesinde yapılmalı. Çok kolaylık sağlar mı? Emin değilim. Sonuçta yeteri kadar tecrübeliyseniz hekim olarak çok fazla provayı yapmak gerektiğini düşünmüyorum.
Belki onun için de sorunlu hastalarda yine seçerek yapılması gereken bir işlem.
Yaptığımız oluyor. Daha evvel transferi çok zor geçmiş. Rahim ağzını görmekte doğumsal anomaliler ya da geçirilmiş operasyonlara bağlı olarak zorluk çektiğimiz hastalarda muhakkak biz de yapıyoruz ama standart bir yöntem haline getirdiğimi söyleyemem.
Bu hafta sperm oluşumunu etkileyen varikosel, enfeksiyonlar, inmemiş testis, hormonal nedenler ve genetik nedenlerden bahsettik. Ve embriyo transferinin detaylarını öğrendik. İyi hafta sonları diliyoruz.
Hoşça kalın.